Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir ve umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni gelen Squid Game modunu oynayacağız arkadaşlar. Çok eğlenceli bir mod olduğunu düşünüyorum çünkü dizisi diziyi izlerken çok keyif almıştım. Ee, yeşil ışık, kırmızı ışık diye bir tane bağırıyordu şey, e, o abi canavar var ya. İşte bu oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl oyun oynayacağız? Güzel mi? Eğlenceli mi? Siz bu modu beğendiniz mi veya oynadınız mı hiç? Bir yorumlara yazarsanız beni sevindirirsiniz arkadaşlar. Keyif alacağımı düşünüyorum. Bu arada yeni sezon R P'si geldi arkadaşlar. Şu oyun başlasın. Oyunda konuşacağız. Oyunda her şeyi konuşacağız. Siz canınızı sıkmayın arkadaşlar. Şöyle giderken bir başlayalım değil mi abi? Kazanmak da istiyorum bu arada oyunu. Kazanacağımı da düşünüyorum. Ben bu oyunda bayağı kararlıyım. Hop, duracaksın şimdi. Ben ölmedim. Benlik bir durum yok. Benlik bir durum yok abi. Arkadaşlar dediğim üzere yeni R P geldi. Onu ananı avradını öldük ya. Tüh. Neyse ikinci turdayız bakalım. <laughs> Yapacak bir şey yok. Abi ikidir ölüyorum ha. Videoyu bir kere daha giriş yaptım ama ölüyorum yani. Bu öldük. İkinci tura geçmeden önce bir duyurumuzu yapalım. Arkadaşlar iki adet Royal Pass çekilişimiz vardı. Abone olmanız ve bildirimleri açmanız yeterliydi sadece. Eğer katılırsanız beni mutlu edersiniz. Hem de belki size de çıkar. Yani e, bu arada sonuçları Instagram hesabımdan paylaşıyorum. E, haberde kalın arkadaşlar. Ne haberi lan? Şeyde kalın. Anladınız arkadaşlar, siz orada kalın. Ve yeni sezon için e, rank kasacağız veya ekip ekibimize gelmek isteyenler, bildiğiniz üzere klanım var benim bir tane. Ekibime gelmek isteyenler bana o oyundan arkadaşlık isteği atabilir mesajlı bir şekilde. Kabul ederiz veya ekibe gelmeniz sadece değil. Bir gelirsiniz, selam verirsiniz mesela, oyunlar oynarız. Güzel bir vakit geçiririz, eğleniriz arkadaşlar, anlatabiliyor muyum? Böyle arkadaşlar, e, gelmek isterseniz hoş geldiniz derim. Alırım arkadaşlar, sorun olmaz yani. I D'mi aşağıda bırakacağım zaten. Direkt ikinci tura geçelim o zaman. Let's go. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Dırırırın, dırırırın, dırırırın.
Ya sen geri zekalı mısın?
Oğlum ya orada çok insanı katlettiler daha yalnız. Bu arada bu sefer birinci olmazsam benim de adım Ketron değil. Bunu altını çizerek söylüyorum. Dur.
One hour later.
Yarısı öldü. Ay aga be. Abi bu arada kırk yedi numara Mardinlilere selam olsun. Mardinli arkadaşlarımız varsa bu oyunu şu anda be, beni izleyen. Aha öldü önümdeki beyazlı. Aga be. Kazanacağım bu arada oyunu. Haydi bakalım. Bir.
Canını sıkma, söz, sakin ol. Oğlum çok heyecanlı yalnız. Zevk alarak oynuyorum şu anda. Dur. Yarısı öldü. Ay gittiler. Abi win alamayacağız. Ya hayır. Yok yok ölmedim, tamam. Sorun yok. Abi bayağı heyecanlı bu arada. İnşallah siz de oynarsınız bu oyunu modu. Dur. Daha öldü. <laughs> Lan ölmedi. Lan nasıl ölmedi bu? Bu çocuk nasıl ölmedi? Dur.
Dur dur, heyecan yaptın sen şu anda. Ben seninle uğraşamam.
Ah, görmedi görmedi. Gir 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 gir. Kaçıncı oldum çok merak ediyorum şu anda. Ah, Victory kazandım mı? Bunda sıralama var mı acaba ya? Aa, tur ikiye geçiyoruz arkadaşlar. Abi bu arada baya keyifli. Ee, oynamanızı tavsiye ederim yani. Şunu şöyle koyalım da bir tane kapak resmi yaparız ya, anlatabiliyor muyum? Oh my one. Bu sefer birinci olacağımı garantileyebilirsiniz arkadaşlar. Bu sefer kesin birinci olacağım bu arada. Altını çizerek söylüyorum. Haydi bakalım. Let's go. Go dedi, başla başla başla, koş koş koş. Ama bizden önce başladı. Dur. Çok geldik. Ay aga be. Bas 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 bas. Allah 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 Allah. Ya nasıl ya? Nasıl ya? Abi öldüm ya, inanamıyorum. Aga be. Neyse, ilkenin günahı olmaz diyoruz. Sorun yok arkadaşlar. Bakalım kazan kaçıncı? Ben hiçbir şey bilmiyorum bu arada. İlk defa sizlerle beraber girdim. Bir tur girmiştim. Öldüm. Video başlığına giriş de yapamamıştım zaten. Ölmüştüm. Bakalım sonda ne olacak? Sıralama falan falan filan fiştan filan bilmem neler var mı? Bilmiyorum yani, merak ediyorum. Sonu da görelim, ona göre videoyu kapatalım arkadaşlar. Bu arada sizleri seviyorum. Umarım siz de beni seviyorsunuzdur. Ki videomu izliyorsanız zaten seviyorsunuzdur. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bunu da bilin yani, değerini bilin arkadaşlar yani. Ben kolay kolay kimseyi sevmem ha. <laughs> İyi alakalık yaptım he. Oo, nasıl öldü lan o?
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
Bu ne yapıyor? Bu A F K herhalde. Neyse bakalım, geçelim buraya o zaman. Maga be. Maga be. Ateş böceği kar. Oo, Venom birinci. Ben kaçıncıyım abi? on birinciyim lan. Bu ne oluyor? Kullanım zamanı. Ha, anlamadım arkadaşlar. Tam da anlayacağı. Aa, Yağmur diye bir tane kızlar isteğimizi attı. <laughs> Arkadaşlar sorun yok. Lobiye dönelim. Ee, bence güzel bir mod arkadaşlar. Ee, arkadaşlarınızla beraber oynayamıyorsunuz. Tek kişi girebiliyorsunuz ama yani eğlenebilirsiniz. Girip yani canınız sıkıldığında gire eğlenebilirsiniz. Bu arada yani Royal Pass çekilişine kesinlikle katılın arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay kanka.